Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akif'le beraberiz. Bugün Akif'le, yani okul arkadaşımla ilk videom. Klostrofobisi olan izlemesin.
Birazcık küçük asansörümüz.
Evet, lütfen biriniz beyefendi. <laughs>
Kaçıncı kata çıkalım beyefendi?
Beyefendi rastgele bir kata basıyorum.
Sıfır şey bu arada Bodrum ama hiçbir şey yok.
Birinci kata basayım o zaman.
Tamam orası ama şey en alt kat.
Tamam, yani en alt kat oldu ve bu kaç kilo taşıyor bu arada?
Ha?
Kaç kilo taşıyor?
250 veya 300 olmalı.
Bir şey mi? Beyler bir şey değil mi? Bu eğer çok güvenliyse hadi gelin beni burada yiyin. Bakın ışığı açtım. Tamam gel çık. Bakın arkadaşlar durum size çok aydınlık geliyor şu anda, farkındayım. Evet bu iyi. Bakın asansörümüz burada. Kanka sen beni çeksen olur mu Allah'ına?
Çekeyim.
Tut ama böyle arkalarda elini sür.
Yüzünü göstereyim mi?
He göster göster sonra. Şimdi bu arkalar sürtünmesin, tamam mı benim?
Hı.
Böyle sürtünme sesi çıkmasın. Gel kanka. Düşürme aman diyeyim ha. Dikkatli tut.
Kameramanın yüzü gözükmesin. Her zaman şey oluyor ya, kameramanın yüzü gösterilmiyor.
Bir şey sıkma, tamam. He ya.
Ben de göstermişim.
Aşırı fazla benim yüzümü gösterme. Şimdi bak asansör içinde hatta bana ver lan.
Bakın arkadaşlar ben de buradayım. Şu aradan gözükebilir.
Şu zıt sesleri gelebilir bu arada size çünkü benim elim değiyor bazen. Evet asansörümüzün şeyini şimdi titreşimini göreceksiniz. Şşt, dur.
Ama arkadaşlar bu cidden 2010'lardan kalma bir asansör falan.
Oha biz 6'ya mı çıkıyoruz şu an?
Oğlum yanlışlıkla 6'ya bastım.
Bunda bir şey var demiştin 6. katta.
Bak kanka 6 da şöyle. Şurada bir adım var.
Level toleransı. Level toleransı kötü tahminimce.
Kanka şu yok oğlum bayağı. Kanka oraya gidelim.
Tamam arkadaşlar. Gir kanka 0. kata bas.
Sıfırdan gösterelim.
Yani 0'a kadar.
Kanka ver ben çekeyim sana.
Yok ben asansör çekeceğim ondan dolayı. Bakın bu 6. kat sıkıntılı bayağı anlayacağınız. He bir de kapısı tamamen değil böyle birazcık.
Yani arkadaşlar bakın şuralarda da boşluk var.
He, dokunma oraya şey olabilir.
Yani bu da benim yüzümden olmuş olabilir belki.
Bakın şurada var da.
Çünkü arkadaşlar bir ara oraya eşyam takılmıştı.
Bakın size şöyle göstergesini de göstereyim. 0. kattayız. Ani fren yapıyor. Bayağı ani fren yapıyor ama.
Kanka burası biraz kötü, hiç çıkmayalım.
Evet. Bırak hatta.
Kapısı çalışmıyor. Kanka kapısı bile çalışmıyor. Ha bu arada bak şurada şey ama o şeyler var ya, halatlar, o gözüküyor.
Hı hı. Bayağı kötü lan bu.
Evet.
En son bakımını ne zaman yaptırdınız?
Hı?
Bunun bakımı en son ne zaman oldu?
Kanka 7 gün tatilde şey yapıldı, kilit sistemi geldi.
Hiç bakım yapılmadı mı?
Yapılmıyor ki.
Etiket geldi mi hiç?
Hayır.
Şimdi durun arkadaşlar. Şimdi titreşimini şöyle göstereyim.
Bak.
Böyle bir anda yere çöküyor.
Tamam çek çek elini çek elini çek. 0. kata tekrar inelim.
Kanka inip şuradaki kabloları gösterebilirsin istiyorsan.
Tamam göstereyim, sorun yok.
Kanka yalnız Kerem şöyle bir kötülük var. Biz böyle basıyoruz ya. Mesela birisi asansöre binecekse binemiyor.
Hı hı. Neden?
İkinci şey burada basılabiliyor. Ama diğerinde basılmıyor.
Tamam.
4'te inelim.
Tamam çek elini çek elini çek elini. Elini çek elini.
Oğlum kapı tamamen açık. Niye açılmıyor?
Arkadaşlar kapı açılmış. Tamamen açık durmasın. Önünde koy. Çek bakayım bir elini. Kendinden açılıyormuş zaten. Arkasına koy o zaman. Ne yaptı?
Anahtar da yoktu yanımızda.
Ne?
Anahtar da yoktu. Kapıya zorladım.
Ne yapacağız? Cennet abladan alır mıyız?
Var var.
Tamam tamam alırız, sorun yok. Video çekiyoruz derdik. Veya aşağıda bir şeylere bakıyorduk deriz. Ben merak ettim derdim belki. Birileri bilmiyor arkadaşlar, bekleyin. Bu arada gösterge tamamen çalışmıyor.
Bakın şurada kilit sistemi.
Şurada kilit sistemi bulunuyor.
Hayır, kilit sistemi orada değil kanka, bak ta şu yukarıda.
O şu işte kanka bu.
Kanka o değil. O.
O delikten bekle, o delikten kapısını açıyorlar, o zaman burada oluyor kanka. O deliğin olduğu yerde o kapının kilit sistemi oluyor. Ben öyle biliyorum yani. Sorun yok kanka, konuş.
Ne yapalım başka?
Bu arada bu bazı asansörlerin şeyine oğlum bak. Bizimkinin eski Marmara'dakine çok benziyor.
Bayağı korkunçmuş. Baksanıza arkadaşlar.
He, normalde buraların böyle çizgili çizgili olması gerekiyor. Gitmiş onlar. Bayağı eski bir şey bu.
Yani arkadaşlar bu bina 2010 veya 2009'da falan yapılmış bence.
Bizimki Toki 2017'de. Yani bir şey değil mi?
Kanka ama oraya kanka bakım yapıyorlar. Bunlar da buraya bakmıyorlar işte.
Bizim bir ara oranın asansörü bozulmuş. Geldiler ta şu beyin.
Ya oğlum bizde bizim eski yerde ne olmuştu söyleyeyim mi?
Hı.
Asansörün sadece bir tane parçası kanka yağsı bitmiş, tamam mı? Bak arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntımız var.
Evet maalesef ki.
Mesela bir böyle gözüküyor ama normal şurada bir tane daha çizgi olmalı.
Evet.
Yani
Maalesef ki çalışmıyor.
ama vurunca düzeliyor yani.
Ha bak geldi az önce. Az önce birazcık geldi, geri gitti ama. Temassızlık olma ihtimali var.
Bak 3 de boş.
Evet 3 de yarım yamalak gözüküyor. 2'ye benziyor biraz.
4 de boş.
Biz 4. kattayız bu arada şu anda. He kanka bu arada bu asansörün fiş kontakları cırt olabilir direkt. Üstüne.
Kanka kilit sistemi şurada. Şu.
He dokunma dokunma oğlum oralara. Yüksek voltaj var oralarda, tamam.
Kanka şurayı çeksene.
Dur çık göstereyim orayı. Fiş kontağında bir şey olabilir kanka. Bayağı eski çünkü fiş kontak falan cırt. Fiş kontak bu kapının açıkken gitmemesini sağlıyor.
Anladın mı?
Ya kanka. Abi ben bir kameraman alayım ya.
Sıfırıncı. Bekle bir sıfırıncı kata inelim.
Bak şurayı göster mesela.
Oraya. Gösterme elini, elini gösterme. Koyma. Oraları göstermeye gerek yok. Biz direkt deneyimimizi anlatacağız. Bak şimdi titreşmeye bakın arkadaşlar. Sabit tutuyorum şu anda.
Bir de arkadaşlar mesela
Sus sus. Giderken bir de sallanıyor bu arada. Bu da bayağı erken frenliyor.
bak kanka şurada.
Onları sikeyim. Bakın şurası. Ben uzun zamandır tabletten çekmiyorum.
Bir de arkadaşlar bakın mesela. Kerem göster kanka burayı. Bakın. Şu
Çalışmıyor. Cırt.
çalışmıyor.
Çalışmıyor. Bu.
Bu da çalışmıyor. Heh, bunu deneme kanka.
O çalışıyor mu?
Bu şeyi arar belki. Kiracının olduğu yeri arar belki.
Hayır kanka, bu alttaki alarmı çalıştırıyor.
Kanka boş ver, çalıştırma.
Tamam.
Tamam. Şu yanları falan hiç göstereceğim mi?
Çık göstereyim.
Kablolar falan dolu da buralar.
Senin yüzün gözüktü.
Yani yüzüm gözüktü ya. Abi kameraman açısı gözüküyor.
Tam bir kameraman figürü. Bir de inerken şu kapıdan gösterelim. Çık.
Ha, evet.
Bakın. Çek elini. Bir de inerken gösterelim.
Bakın arkadaşlar ilk önce ilk şey kapanıyor, oradaki demir kapı.
İç kapı kanka.
Sonra bak Kerem şuraya göster. Bakın arkadaşlar sonra şu o yuvarlak olduğu yerde de kilit sistemi var.
Ha. Aa, çok iyi biliyorsunuz beyefendi.
O yüzden arkadaşlar bakın bu kapı da açılmıyor.
Wow.
Yani açılır da bayağı zorlaman lazım.
<laughs> Kilitleniyor. Bayağı yani.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü deneyimimiz bu şekilde görmüş olduğunuz üzere bayağı titreşimliydi. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kaçmayı unutmayın.